Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün size güzel bir tarifim daha olacak. Önce çok ince bir şekilde patateslerin şu köşelerinden bir alıyoruz. Ondan sonra patatesler büyükse 3'e, küçükse ne yapıyoruz? 2'ye bölüyoruz. Şöyle yapıyoruz ki sağa sola devrilmesin. Elimizdeki bagetin sayısına göre patatesleri ayarladık. Elimizde 8 baget var. 8'e ayarladık. Ne yaptım? Hemen patatesin bir tane ufağını getirdim, 2'ye böldüm. Patatesleri hazırladık. Hemen şöyle 3 yemek kaşığı kadar bir ne yapıyoruz? Sıvı yağ atıyoruz. Yarım tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Çok az bir de 1 çay kaşığına yakın karabiber. 1 çay kaşığı pul biber atıyoruz. 1 çay kaşığı da kimyon atıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bir karıştıracağım. Patateslerin her tarafına tuzladığımız, yağladığımız baharatı bir değdiriyoruz. En son dibinde kalan olursa ne yapacağım? Patateslerin üzerine süreceğim. Hemen şöyle bir kenara alayım. Hemen şöyle fanusun içine patatesleri diziyoruz. Arkadaşlar elinizden geldiği kadar önceden patatesleri ölçün. Fanusun içine tam gelsin. Tam gelmiyorsa biraz büyük, biraz küçük fanus kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Hepsini sağa sola yiterek fanusun içine yerleştireceğim. Hemen bagetleri aynı yağın içine atıyoruz.
Arkadaşlar tavuğun bu derisine zarar vermeyeceğiz ki. Derisi ne yapacak? Tavuğu koruyacak, içi sulu sulu olacak. Piştikçe yağ patateslerin üstüne akacak. Bunlar da bir de özellikle dikkat etmeniz gereken konu, kesinlikle üzerine sos, salça değdirmeyin. Kırmızı toz biberdi, salçaydı. Ne yapar? Üstünü kaplar, yüzü yanar, içi çiğ kalır, yüzü yanık yanık olur. Gerçek bir kızarmayı bulamayız. Gerçek bir kızarma lezzetini bulamayız. Hemen şöyle tavuk budundan bir tane kürdan saplıyoruz. Şöyle gösterelim. Sapladığımız kürdan da tam patatesin ortasına şöyle yerleştiriyoruz. Tabii ki elinizde çöp şiş yoksa bunu normal kürdanla da yapabilirsiniz. Daha çok kalın taraf nereyse oradan ağrı kürdanı saplıyorum, çöp şişi saplıyorum. Tavuğu daha iyi tutması için. Daha pişmeden inanılmaz derecede güzel kokuları geliyor. Elimden geldiği kadar kemiğe yakın olan yerden tavukları saplamaya çalışıyorum. Sonuncu tavuğumuzu da sapladık. Şimdi bunu önceden ısıtılmış 190 derece fırına götürüyoruz. Fırınımız alt üst çalışacak. Ortalama 40 dakika. 40 dakika içinde pişmezse tam süresini ben size söyleyeceğim. Arkadaşlar eğer isterseniz fırınınızın içine sığmıyorsa ne yaparsınız? Çöpün uzun yerini şu şekilde kırabilirsiniz. Bu şekilde de fırına atabilirsiniz. Fırınımız alt üst çalışıyor. 190 derecede. Eğer fırınınızın ısısı düşükse bunu 200'e çıkartabilirsiniz. Bana göre en ideal derece 190 derece, ortalama 40 dakika. Arkadaşlar şöyle baktığımızda hemen bir tane çöp getireyim. Çöpü şöyle saplıyoruz. Rahatça bırakıyorsa bu ne demektir? Tavuklarda patates de pişmiş demektir. Şöyle görüyor musunuz? Tavuğun şeklini bozmayacağım. Şimdi fırını kapatacağım. Tam 40 dakika oldu. Fırını 220 dereceye alacağım. 220 derecede tavukların yüzünün bir kızarmasını sağlayacağım. Ortalama 10 dakika. Fırının kapağını açtık. Şöyle tavukları bir gösterelim. Tavuğumuz pişti. Hemen şöyle bir tanesini bir alalım.
Arkadaşlar şöyle bir tanesinde nasıl piştiğini göstereyim. İçinizde en ufak bir şüphe kalmasın. Pişerdi pişmezdi diye. Şöyle bir çekelim. Görüyor musunuz? Çıtır çıtır ediyor. Patatesimiz tabii ki şöyle bakın arkadaşlar. İnanılmaz derecede güzel lezzetli bir yemek oldu. Şöyle tavukların üzerine az bir pul biber, az bir de tuz. Tabii kekik seviyorsanız çok az bir şey de kekik serpebilirsiniz. Şunu da şöyle koyalım, adettendir. Yemeğe ben abartmadım. Yemek kendini abarttı. Şöyle bakın. Yemek ne diyor? Ye beni, ye beni diyor. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. Sizi mahcup düşürmez. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.